Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimler açtığını unutmayın. Sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şu an onu Vallahi de
Burada kedi oldum.
arkadaşlar ana dolmuş. Arkadaşlar acaba bayağıdır bir video çekmiyorum. Ben de bir video çekeyim dedim. O da Fatih, ben sana rozeti alabilirim. Ama almayacağım. Arkadaşlar acayip'de Fatih pozuzu verelim.
Hadi.
Dur bekle. Işığı açayım lan. Arkadaşlar yanımda kuzenim var. Bobby.
Baba abi.
Yes. Fatih de aşkını oynuyor arkadaşlar. Saçma sapan.
Askerim olmadan da oynuyorum arkadaşlar.
Aşkını olmayacağım ki. Oha.
Ne oldu Mahir?
3 ligine giriyoruz. 3 maç. 3 maça girmeyeyim ya. He ya girmeyeyim.
Mahir bu
Sonra Fatih.
Poco mu var sende?
Fatih bir sus ya.
Ben de Poco yok.
Arkadaşlar Kürdistan'a çağırayım. O da benim kuzenim arkadaşlar.
Ben
Çık. Oğlum dur hele.
kedi.
Oyna diyoruz kankiler. Bırak size on. Ya hadi kral benim. Ya bir siktir git ya. O mavi takım başlıyor.
Ne oynuyor?
Ve seçeceğim karakter arkadaşlar. Aşırı verir benim seçeceğim karakter arkadaşlar. Ya sonraki. Arkadaşlar El Primo mu Brock mu? El Primo olan El Primo.
O bilmiyorum ki.
Ural. Aa 7'yi seçti oğlum benim 8. 7'li karakterlerim Hebo, Poco, Shelly, ondan sonra başka bir şeyim yok 7'li. Şimdi şu Piper'ı seç abi. Çatal. Oğlum! Abi efsanevi. Bu ne oğlum arkadaşlar? Biz bu maçı alırız ya kaybettik. Aksesuarlarını seç diyor. Nasıl seçeceğim? Seçtim. Oo, sonra da seçtim. <coughs> Arkadaşlar ben bayağıdır beri o ben aksesuarımı seçemedim lan. Oha Emre bak. Ne vuruyorlar? Şerefsizler.
5'e 0. Nefes alamıyorum. Piper iyi oynarsın kardeş. Bunu. Hayır. Ben öldüm kanka ya. Arkadaşlar emojimizi yapalım. Oğlum ya. Oğlum. Lütfen gidin ha. Çekin gidin ha. Oğlum şey ölecektim şeysi ya. Arkadaşlar. Aa! Abi sonra neyi kullanır kaçtı. Primo bırak.
Haberleri.
Çat. Uy, abi öldürdüm. Abi ultimi yiyelim.
Çok öldürdü.
Happy birthday to you. Oğlum çek git lan.
Ne
17'ye 13. Ya bir çekin gidin oğlum ya. Bana bir vurun ultiyi sık bana sık bana sık. Sen gel lan buraya Amber. Seni ben geberteceğim burada ben. He ben seni gebert. 18 17 abi hiçbirimizi ölmememiz gerek. Allah seni ilk baştan. Abi biz kaybettik. Ha, aga be.
Bananino.
Fatih ya. Arkadaşlar ya. Kaybettik ya. Hayır ya. Arkadaşlar ya bu nedir ya? Sen bana bak. Oh, herkes kızdı ben güldüm sadece. Oh bir alındı kanki. Allah!
Osman Baka.
Allah bot yer atladı.
Muy caliente.
Arkadaşlar çok saçma. Abi.
Ben kadar kesmek istiyorum. Vallahi. Vallahi çok az kaldı. Kurtarmam için.
Yeter de. Ya bu bir yer gider mi bu? Ben şu makineyi bir alırsak şimdi. 15'i 10 nedir ya? Piper arkadaşlar çok iyi.
Piper çok iyi.
Ne?
Aa bak benim hocam da.
Du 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 du. Ya bu. Evet. Evet arkadaşlar. Primo. Çok dayanıklıyım lan. O bana ne yaptı lan? Arkadaşlar bu maç biraz kötüydü. Evet. Yakacak Fatih onu yakacak. Hayırdır lan? Bedava versek yok ki alayım oğlum. Bize kesin bu hareket çekti. Aa da bak çekmişler ya. Çekmişim oğlum ya. Aa hasar varmış. Fatih yalandı ulan. Yalan ulan. Fatih ya. Poco'ya girelim arkadaşlar. Ne? Abi biz burada nasıl çıkacaktık ya? Çık nerede oğlum? Yine bana getirir misin ya? Oo, o neydi? Şey Poco.
Biz onları vermedik değil mi sen?
Bu nerede? He, pis Poco.
Ya vermişsek de bile vardı anda bir sürü anne günkü.
Herhalde.
Al Fatih al canım.
Arkadaşlar biz Poco'yu deniyoruz.
Ali.
Belaya gelmez.
O nereden ya?
Çortada kalktı nasıl kurtaramıyor. Nasıl? Çok iyi arkadaşlar. Atışı. Oy, çok iyi atıyor. Bu nasıl?
Melek'in gitsin yanına sen de kendin orada yat.
Ya bir videoda muz yemesem. Arkadaşlar yani. O 3 tane efsanevi şey var.
Maymunlar muz.
İstersem sıradan rozeti alacağım.
Vay maymunlar muz yer. Siz maymun mu? Evet.
Sen de maymunsun canım.
Çünkü maymunlar muz yer ya.
Tabanca bıçak bizim için oyuncak lastik yumurtalı bir yakarım bozarım. Varsa bizden iyisi o da bizden birisi. Ya arkadaşlar Kürdistan. Hayvan. Arkadaşlar şimdi video kesiyorum. Yeni bir oyundan karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar karşınızda Mobile Legends.
En iyi oyun bu oyun. En iyisi. Arkadaşlar ben kaç seviyeydim ben? Aa dur, 10 seviyeydim. Evet. Maymunluk zamanı. <laughs> Arkadaşlar bakın 10 seviye. Açıklayayım arkadaşlar. O piti piti yapacağım. İlk baştan şu banddan başlayacağım. O piti piti, karamela sepeti, terazi lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamamaya gittik, temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik, tik tik tik. Ana! Şu kare de çıktı ya. Şu çıktı arkadaşlar. Tamam abi ya. Bana o çıktı. Evet gelelim arkadaşlar. Evet geliyoruz. Güncelleme gelmiş acaba bu bile nedense. He?
Kim çöpüyor
Fatih. Aa günlük varmış.
Bunu da sen attın, yalan söyleme.
He, ben çöpe attım.
Yalan söyleme. Bir daha kapını mı var? Sana da kaldı.
Hepsini topladık da. Oğlum hadi başla.
Bu ne ya?
Oha Azeri var.
Hayır.
Arkadaşlar Türk Türk Türk. Ben daha girmedim. Al girdim tam ol.
Sen mobilya yana.
Girdim abi size arkadaşlar premiumlu. Yeni aldığım karakteri deneyeceğim.
Ne aldın?
Bunu.
Aa. O mu aldın?
Kız mı lan bu? Herhalde. Oha bizim 5 kişiden 3 Türk, beni de sayarsan 3 Türk. Biri Amerikalı, biri de Azeri. Aa benimki okçuymuş. Kariye. Hayır. Ve başlıyor arkadaşlar. Oy. Arkadaşlar ayrıca altımızdaki sayılar da şeyi belirliyor, interneti. O şu refekta şey sanki. O şu alttaki refekta çok iyi. O yeşil şimşek severim. Şu Azeri'nki biraz iyiymiş. Karakteri. Uy şu Joho şeydeki değil mi lan? Semih var onun arkadaşı.
To Mobile Legends.
Sıçrama bu nasıl oğlum?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Nasıl bir karakter lan bu?
Smash them.
Fırla.
All troops deployed.
Full hızlıyım şimdi. Ama pek hızlı değilim. Arkadaşlar haritayı biraz kısaltayım. Adam kısaltamıyorum. Kısacası arkadaşlar haritayı şeyi kapatayım. Ben kapattım.
To be or not to be.
Buyurun. Sıçrayayım arkadaşlar hemen. Saldır abi. Allah dur şunu öldüreyim ben. Oha kaçma. Nerede lan onlar? Nerede lan onlar? Hayırdır oğlum?
One strike, one skill.
Siz kim? Oyun yaman kim lan? Hayırdır günahtır lan size. Yazıklar olsun lan size oğlum.
Blood.
Oha ne yaptı lan o?
Speed, precision, and strength.
Ne yaptın lan sen? Oo, bu ne? Alan hasar.
You have been slain.
Aa şu bebekli ölecekti ya. Ama ölmedi hala. Şurada kapısı var. Dur oraya bir bakayım ben.
An enemy has been slain.
Oo katletti. Abi gideceğim bir yer yok benim. Ben dur şuraya. Ortadan gidin.
Ally has been slain.
Ortası önemli. Ortası önemli. Ortası önemli. Hadi gel lan buraya. Hayırdır oğlum. What the fat, what the fat,
Keep up the rhythm.
oğlum lan çek git. Zor günlerimiz yanımda vardı. Vardı o. Yes!
You have slain an enemy.
İkilimizi aldık. İki. Çekin gelin.
An enemy has been slain. Attack.
Launch attack. Arkadaşlar ben normalde şu yanımdaki şeyi buldum da.
Faster and faster.
O Bella. Bella Bella. Çek git lan benim.
Launch attack.
Tabanca bıçak bizim için oyuncak lastik uzanın bulursanız bozarım.
One strike, one skill.
Allah geberdik.
An ally has been slain.
Şu an baya kötü. Ortası ortası dalın dal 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 dal.
An ally initiate retreat.
Adam geri çekilemezsin ya. Hızlanma keşke olsaydı. Hızlanırdık.
Speed, precision, and strength.
Gel lan buraya adam. Adam ol. Hadi öl lan.
To be or not to be.
Aha.
You have slain an enemy.
Geberdi.
An enemy has been slain.
Evet arkadaşlar.
Ver oğlum. Hadi kapatıp annene vereceksin.
Tamam baba sinirleniyor.
Tamam hadi. Tamam.
Keep up the rhythm.
Hadi bu şarjı sana doldurmadım.
Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Güçlendik. Direkt aşağı gidiyoruz.
Faster and faster.
Şunu öldürünce bir yavrusu çıkıyordu galiba. Aynen.
Speed, precision, and strength.
Bakın bizi takip ediyor. Gel buraya. Nasıl işi lan o? Ya bu nedir ya?
Keep up the rhythm.
Evet arkadaşlar güçlenme vakti.
Faster and faster. You have slain an enemy.
Evet öldü arkadaşlar. Bizimkiler zaten halleder.
Initiate retreat.
Dur işi ışınlanalım.
An ally has been slain.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Karakterimiz tam olarak bir seviyeye gelmeli. Arkadaşlar atlıyoruz. Fırlasaydık. Abo. Bak geleceğimizi gördü ya şakal. Hemen gider.
Enemy rampage.
Kana susamış ha. Vurdu elleri yanında vardı. Vardı vardı. Son anda öldürdük. Çekin yedin lan.
One strike, one skill.
Vuruyoruz. Ana burada biri vardı ya la. Nerede lan o? Ha, o işi ışınlanmıştır kesin.
An enemy has been slain.
Bak vay çakal vay.
Keep up the rhythm.
Dur abi ben fırlayacağım, arkalayacağım.
Your team destroyed a turret.
Oha ejderhaya bak.
Faster and faster.
Dur kanka ben fırlıyorum gidiyorum.
Speed, precision, and an enemy has been slain.
Dur bilmiyorum. O nasıl öldürdü ya, ben öldürdüm. O bot.
Your team destroyed a turret. To be or not to be.
Evet arkadaşlar alıyoruz alıyoruz alıyoruz. Vurun kaleye vurun vurun vurun.
Shut down. Mega kill. Execute.
Ne yok he.
Shut down. Your team destroyed a turret.
Canını ne lan o.
Boşver arkadaşlar.
One strike, one skill.
Aga be. Arkadaşlar ya buraya kadar devam etmiştik. O da burada kaç kişi var?
Request backup.
Oraya toplanamazsın dedim. Adam da üşü.
Killing spree.
Aga be, adam burada işi ışınlanıyordu.
To be or not to be. An enemy has been slain. Initiate retreat.
Hadi hadi hadi. Şaba.
Keep up the rhythm. An enemy has been slain.
Adam kale öldürmüş.
Speed, precision, and strength. Faster and faster.
Hızlanarak hemen şuralara gidelim. Oğlum sana hasar vermek istemedim. İstemedim.
One strike, one skill. Ally has been slain.
Of, adamı kim öldürdü?
Enemy has been slain.
<clears throat>
Keep up the rhythm.
Kale kırıldı.
Team destroyed a turret.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
You have been slain.
Zaten katletilmemiz normalle.
Kill.
Kolos dönüş.
An ally has been slain.
Abi
Killing spree. Launch attack.
saldırın. Abi şuradan giden bir kişi yok lan. Şu 8'li beni bekliyor. Ben de burada doğacağım zaten. Tamam arkadaşlar, hadi gidelim.
One strike, one skill.
Arkadaşlar.
Your team destroyed a turret.
Şava. Hadi kanka gel.
Mega kill.
What the fuck, what the fuck.
Speed, precision, and strength. You have slain an enemy.
Yes, bir kişiyi aldık. Arkadaşlar.
To be or not to be.
Bu kişi de ölmek üzere.
Double kill.
Öldü, çok iyi. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Adam yarasalı geldi. İşi ışınlanalım.
Faster and faster.
<clears throat> Evet, çok iyi. Hadi dol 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 dol. Dol hemen fırlayacağız. Tamam, fırla.
Your team destroyed a turret.
Geliyor kanka, geliyor. Tamam, durdu.
Monster kill.
Adam bir şey ışınlanıyor, yazık.
Request backup. Your team destroyed a turret.
Ana arkadaşlar.
Double kill.
Vur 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 vur. Hakikaten arkadaşlar öldü.
Nasıl bir şey ki?
Anne, anne, bir bardak git.
Tamam Mahir.
Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz, bay bay. Alttan like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.